Merhabalar YouTube Genshin karakter rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de Beidou karakterinden bahsedeceğiz. Genel özelliklerinden, yeteneklerinden, silahlarından, takım yıldızlarından, sonra yadigarlarından, takımlarından ve malzemelerinden bahsedeceğiz. Şurada da notlarım var bu arada. Her neyse, aşağıda zamanlarını görebilirsiniz. Hangisini ne zaman konuştuğumuzu, aynı zamanda da eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Aynı zamanda da kanala destek olmak istiyorsanız süper teşekkür veya katıl aboneliklerini falan kullanabilirsiniz ama her neyse. Ve bir de son hatırlatma, bu genel bir rehber. O yüzden hani çoğu bilgi olmayabilir, merak ettiğiniz bilgi burada olmayabilir. Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevaplamaya çalışırım olabildiğince. Tabii başkaları da cevaplayabilir elbette. Ve hadi hemen genel özelliklerinden başlayalım. Öncelikle Beidou bir elektrik karakteri. Hemen şöyle gösterelim ve gördüğünüz gibi Claymore kullanan bir karakter. Ve genel olarak başlangıçta aslında main DPS olan bir karakterdi ama şu an güncel olarak bir sub DPS olan karakter. O yüzden bu karakteri sub DPS olarak kullanacaksınız ve bu durumda da tier listesinde 3. sırada. Yani aslında baktığınızda ya kötü denilebilir ama aşırı da kötü değil. O yüzden de hani kullanabileceğiniz karakterlerden birisi açıkçası. Eğer ki oyunun orta aşamalarında falansanız ve eğer ki diyelim yani tier 1 ve 2'den olan karakterleriniz çok azsa Beidou'yu da elbette kullanabilirsiniz. Ama yani oyunun son aşamasına gelirseniz, yani illa meta olmanız gereken bir aşamaya gelirseniz o durumda bırakabilirsiniz elbette Beidou'yu. Ama yine de onun dışında kullanabileceğiniz karakterlerden birisi açıkçası. En önemli özelliği de aslında counter özelliği. Bu oyunda yani galiba yanlış hatırlamıyorsam tek counter özelliği olan karakter Beidou. Yani direkt olarak en güçlü vuruşu, yani her türlü vuruşu daha doğrusu counterlayabiliyorsunuz. Ve counterlamayı doğru anda yaparsanız da aşırı güçlü vuruş sağlıyorsunuz takımınıza. Çok güçlü bir şekilde vurmanızı sağlıyorsunuz rakibe yani. O yüzden ilginç bir mekanik. Yani sırf bu mekaniği yüzünden bile oynayabilirsiniz. Hatta bununla ilgili challenge'lar da var. Siz de isterseniz o challenge'ı yapabilirsiniz. Bir canla boss kesiyoruz diye. Beidou'yla gerçekten bunu yapmanız mümkün. Bir canla full counter yaparak hiçbir hasar yemeden gerçekten bossları kesebiliyorsunuz. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Ama tabii ki de bu challenge işte. Bunları bırakın YouTuber'lar yapsın bence. Yani uğraşmaya gerek yok. Ama yaparsanız da YouTube'a yükleyin en azından, biz de izleyelim. Güzel olabilir çünkü seviyorum açıkçası Beidou'nun bir canla bossları yenmesini. Ama her neyse. Onun dışında yeteneklerimizden hemen başlayalım. Öncelikle dediğim gibi E yeteneği counter özelliğimiz. Hemen şöyle göstereyim size. Böyle counter moduna giriyorsunuz. Tam böyle saldırdığı anda vurursanız, ki ben vuramadım az önce, çok güçlü bir vuruş yapıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi süresi oldukça kısa ve basılı tutma ve düz vuruşta farklı etkiler veriyor. Ve Q yeteneğimiz bize sub DPS'e dönüştüren özellik. Bunu kullandığımızda off-field bir şekilde bu yılanlar devam ediyorlar. Bu arada galiba illa anında counterlamamız gerekmiyor. Buna çok emin değilim açıkçası. Çünkü yani main karakterlerimden birisi değil benim Beidou. Tam bilmiyorum ama galiba illa o zamanda olmak zorunda değil. Yani hasar yediğimiz sürece, yani sözde hasar yediğimiz sürece o güçlenmeyi alıyoruz gibi geldi bana. Tabi gördüğünüz gibi eğer ki o zamanda vuramazsanız o kadar da güçlü olmuyor vuruşlarınız.
308。
Şöyle bu arada gördüğünüz gibi bu saldırının hala üzerimizde kaldığını da şöyle göstereyim. Hala vurmaya devam ediyor.
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
Şöyle gelelim. Hadi vur bakayım. Vuramadı. O kadar yavaş ki gerçekten. Dur ama bunu da vurduralım bir kere. Yetenekleri güzel ya. Tarzı da güzel bu arada. Lan vursana be. Lanet olası vurmadı. Ben gidiyorum, yeter.
姿を見せよ。
Bu kadar yeter bence.
安全距離確認。影のカラスが。
Bu kadar yeter dedim bu arada. Kesemedim ama lanet olsun, neyse. Hadi hemen yeteneklerini okuyalım şurada. Detaylarını tabi. Aşağıda malzemelerini de görebilirsiniz bu arada. Bunlar genel Claymore'cuların hepsinin yetenekleri. Bu arada Claymore'un Türkçesi ne ya? Çift elli kılıç mı? Galiba çift elli kılıç olması lazım. Ama her neyse. Endişelenmeye gerek yok. Birisi ona veya mürettebatına el kaldırırsa kılıcını yıldırım yükleyip 10 katı güçle intikamını alır. Basarsanız Beidou yıldırım gücünü biriktirerek kılıcını sertçe ileri savurur ve elektrik hasarı verir. Basılı tutarsanız da silahını kaldırarak kalkan gibi kullanır. Emilen maksimum hasar Beidou'nun maksimum canına göre değişir. Bırakıldığında veya becerinin süresi bittiğinde kılıçta biriken enerjiyi kullanarak saldırır ve elektrik hasarı verir. Verilen hasar Beidou'ya beceri süresi boyunca kaç kere saldırıldığına göre değişir. Demek ki anında basmanıza gerek yokmuş. Gerçekten ne kadar vururlarsa o kadar güçlü bir şekilde siz de karşı vuruş yapıyorsunuz. Lan, pardon. Verilen hasar Beidou'ya beceri süresi boyunca kaç kere saldırıldığına göre değişir. Bu etki ikinci kez tetiklendiğinde en büyük hasar bonusuna ulaşır. Kalkan şu özelliklere sahiptir. %250 elektrik hasarı emilim verimliliği etkinleştirildiğinde Beidou'ya elektrik elementi uygular. Bunun anlamı da eğer ki mesela suyla etkilendiyseniz otomatik olarak hani elektrik çarpıyor size demek oluyor. Bu yani kötü bir özellik ama kullanabiliyorsunuz. Bu arada bu challenge'e özellikle az önce söylediğim challenge'e özellikle Inazuma'daki Raiden Shogun'un boss'una karşı çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Onu deneyebilirsiniz istiyorsanız. Neyse, element patlaması.
Dev canavar Haisha'nın nasıl öldürüldüğünü hatırlayan Beidou o zamanki korkunç gücünü yıldırımı kullanarak etrafına bir yıldırım canavarı kalkanı oluşturur ve yakındaki düşmanlara elektrik hasarı verir. Normal yüklü saldırılar isabet ettiğinde düşmandan düşmana sıçrayabilen bir yıldırım akımı oluşturur ve elektrik hasarı verir. Karakterin müdahaleye karşı direnci artar ve aldığı hasar azalır. Saniyede en fazla bir yıldırım akımı tetikleyebilir. Yani genel olarak aslında bir kalkan karakteri de ve müdahaleye karşı direnç karakteri de ki bu güzel bir özellik. Sevdiğim özelliklerden birisi açıkçası. Ama yani sizden de belki karakteriniz ona uygun değildir ama neyse. Genel gerçi uygun olabilir çünkü Neuvillette'e falan gayet uygun oluyor ki meta'nın en güçlü karakterlerinden birisi şu anda yani Neuvillette. O yüzden Neuvillette'in yanına iyi gider açıkçası. Bu arada sıralaması da element patlaması, element yeteneği ve düz vuruşlar şeklinde bu sırada artı basmanız gerekiyor. Yan yeteneklere geçelim. Karakteri vurulduğunda dalga çağıran ile doğru anda karşı saldırı yapılırsa maksimum hasar bonusu elde edilir. Aynı anda basmanız gerekiyormuş, lanet olsun. Düzgün anda basmanız gerekiyormuş. Tam vurdukları anda saldırırsanız en güçlü vuruşunuzu yapıyorsunuz. Yani birazcık Dark Souls'a çeviriyor. Dark Souls değil de Sekiro'ya çeviriyor. Güzel, güzel bir özellik. Dalga çağıran becerisinin maksimum hasar bonusuyla kullanıldığında 10 saniyeliğine aşağıdaki etkiler kazanırsın. Normal ve yüklü saldırıların verdiği hasar %15, saldırı hızı %15 artar. Yüklü saldırılar kullanılmasından önceki gecikme büyük ölçüde kısalır. Yani daha hızlı bir şekilde vuruyorsun ki bu Claymore'lar için önemli bir özellik aslında. Bu da yüzerken diyor ki daha az dayanıklılık harcarsın diyor. Yani önemli mi? Gezerken önemli ama ekstra önemli mi değil. Gelelim takım yıldızlara. Takım yıldızlarında önem sırası C2 ve C6 şeklinde bunları almanız gerekiyor ki zaten 4 yıldızlı olduğu için çoğunu alırsınız da. Fırtına kıran kullanıldığında 15 saniyeliğine Beidou'nun maksimum canının %16'sına denk miktarda hasar emen bir kalkan oluşturur. Bu kalkan elektrik hasarını %250 daha fazla verimlilikte emer. Yani elektrik düşmanlarına karşı daha güçlüsünüz işte. Fırtına kıran becerisinin oluşturduğu kıvılcım iki hedefe daha sıçrayabilir demiş. Güzel aslında. Güzel. Gerçi evet bu önemli, en önemli özelliğiydi zaten, doğru. Burada element yeteneği güçleniyor. Burada saldırı altındayken Beidou'nun normal saldırıları ek olarak 10 saniyeliğine %20 elektrik hasar verir. Burada element patlaması güçleniyor. Fırtına kıran devrede olduğu sürece çevredeki düşmanların elektrik direnci %15 azalır demiş. Gayet güzel şeyler bunlar. Gelelim silahlara. Yani bunu kullanmanıza gerek yok. Onun yerine şunları hemen önereceğim. Buraya da resimlerini koyacağım. Ben de şuradan okuyacağım bu arada. Kurdun mezar taşını alabilirsiniz. 5 yıldızlı saldırı yüzdesi veriyor.
Sonra Makaira Deniz Yeşili 4 yıldızlı element ustalığı veriyor. Yanlış okumuş olabilirim bu arada ama siz görüyorsunuz zaten. Göklerin Gururu 5 yıldızlı enerji yüklemesi veriyor. Akuo'nun kılıcı 4 yıldızlı saldırı yüzdesi veriyor. Ve beleş olan da Denizlerin Efendisi 4 yıldızlı saldırı yüzdesi veriyor. Bunu balıkçılıktan alabiliyorsunuz ama hangi ülkenin balıkçılığı olduğunu hakkında herhangi bir fikrim yok açıkçası. Onu bakar bulursunuz. Muhtemelen Liyue'dir. Liyue değilse Sumeru'dur. Ama Inazuma olmadığı kesin. Her neyse. Gelelim yadigarlara. Yadigarların doğru verdiğini hiç zannetmiyorum. Aynen öyle. Doğru da vermemiş zaten. Şöyle Inazuma'ya gitmeniz gerekiyor. Inazuma'da da şuraya gelmeniz gerekiyor. Buradaki bu seti, parçalanan kader amblemi setini almanız gerekiyor. Buranın hemen alt özelliklerini de şuradan göstererek söyleyeyim. Zaten çiçekte her zaman can alıyorsunuz, tüyde her zaman saldırı alıyorsunuz. Diğerlerinde de burada saldırı yüzdesi almanız gerekiyor. Burada elektro hasarı almanız gerekiyor veya elektrik hasarı her neyse. Burada da crit oranı veya crit hasarı almanız gerekiyor. Alt özelliklerde de crit oranı, crit hasarı, saldırı yüzdesi, enerji yüklemesi ve element ustalığı almanız gerekiyor. Bu da aslında kötü özelliklerinden biri. Çok fazla alt özellik istiyor. Siz de bunları dengelemeniz gerek işte. Nasıl dengeleyeceğiniz de tamamen size kalmış, hangisi sizin şansınıza denk gelirse. Sonra gelelim takımlara. Takımlar için buradan çıkmam lazım.
手合わせならいつでも付 き合おう。
Az önce de söylemiştim zaten. En önemlisi aslında main DPS'lerden Neuvillette takımında olsa çok güzel olur. Neuvillette'in yanına çok iyi gidiyor. Başka başka Ayato olabilir. Ayato nerede? Ayato olabilir yine suculardan. Aynı zamanda diğer bir sucu da Tartaglia olabilir. Bu üç sucuyu da main DPS olarak alabilirsiniz. Eğer sucu almak istemiyorsanız da Eula'yı alabilirsiniz. Yan sub DPS olarak da elektrik karakterleri olabilir. Bunlar Fischl olabilir.
別の天中地に分け与えられた楽園エデン。
Sonra iyileştirmeci amacıyla nerede o?
私断 罪の皇女は。
Lanet olası. Kuki Shinobu. <laughs> Lanet olası değil ama bulamadığım için öyle dedim. Neyse. Bu olabilir. Sonra Raiden Shogun olabilir. Sonra. Ben niye bu karakterleri bulamıyorum acaba? Yae Miko olabilir. Bu karakterleri alabilirsiniz. Ve Kazuha olabilir. Rüzgar karakterlerinden birkaç tane. Sucrose olabilir. Jin olabilir. Bu karakterleri de alabilirsiniz ve aynı zamanda güncel karakterlerden de Lynette, bunu alabilirsiniz. Healer olarak da, yani Healer'da tercih edebilirsiniz elbette. Ama mesela Neuvillette alırsanız o kadar healer'a ihtiyacınız yok açıkçası. Kendisinin de kalkanı da olduğu için aynı zamanda çok healer'a ihtiyacınız olmuyor ama yine de eğer ki başka bir takımla aldıysanız healer'a ihtiyacınız olacaktır. Burada da Bennett'i kullanabilirsiniz, Diona'yı kullanabilirsiniz. Bu tarz karakterleri tercih edebilirsiniz. Geçelim malzemelere.
Malzemeler için öncelikle Liyue'ye gitmeniz gerekiyor. Liyue de galiba şuradaydı. Aynen öyle. Buradaki çarşamba ve cumartesi günleri olan altın felsefesi ya da diğerleri her neyse onlardan almanız gerekiyor. Altınlardan yani toplamanız gerekiyor. Sonra canavarlarımız, hemen canavarları şöyle gösterelim size. Düşmanlara geliyorsunuz buradan. Kolay düşmanlara geliyorsunuz ve hazine avcılarına geliyorsunuz. Şu malzemeyi toplamanız gerekiyor. Zaten aşağıda malzemeleri görebiliyorsunuz bu arada. Ve bitkiler için size şöyle bir harita açayım. Burada resmini görebiliyorsunuz ama bunu interaktif haritadan takip etseniz daha iyi olur. Çünkü bu videoda küçük görünüyor açıkçası. O yüzden de siz interaktif haritaya bakın. Sonra haftalık boss'umuz Dvalin. Dvalin için şuraya geliyorsunuz ve burada Dvalin'in nefesini almanız gerekiyor. Bundan toplamanız gerekiyor ve normal boss'umuz da burada bulunduğumuz yerde gördüğünüz gibi burası. Buraya bir tane buz karakteri veya ateş karakteriyle gelmeniz gerekiyor. Sürekli buz vuran veya sürekli ateş vuran karakterlerin birinden gelmeniz gerekiyor. Çünkü boss düştüğü zaman kendini yeniden canlandırabiliyor. Kendini yeniden canlandırmasını engellemek için de buzla kendini yeniden canlandırmasını sağlayan şeyleri kırmanız gerekiyor veya ateşte. Ki bunun için de sürekli buz veya sürekli ateş vuran bir karaktere ihtiyacınız var anlamına geliyor. Tabii aynı zamanda su karakterleriyle de durdurabiliyorsunuz ama hani çok da önermem açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi vurabiliyorsunuz ama biz de şöyle vurup kıralım bunu. Kıramadık. Mükemmel. Ama neyse önemli değil zaten. Hemen şöyle kıracağız. Şimdi kırdıktan sonra dediğim gibi öncelikle şunları kırmanız gerekiyor. Bunları ben iki tanesini kıracağım ki size yeniden canlanmasını da göstereyim. Normalde üçünü de kırabilirsiniz. İşte eğer ki sürekli buz hasar veren veya sürekli ateş hasar veren biri varsa kolay bir şekilde kırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zamanı uzun zaten. Ama diyelim ki kesemediniz, böyle canı ne kadarını bıraktıysanız, eğer üçünü bırakırsanız çok fazla yükseliyor. Eğer ikisini bırakırsanız biraz daha az, birini bırakırsanız daha az.
全部 丸見えね。
Şöyle gördüğünüz gibi yeniden öldürebiliyorsunuz ve öldürdükten sonra yeniden bunlar ortaya çıkıyor ve ortaya çıktığında siz yeniden gelip şöyle buzla veya ateşle veya suyla elbette yok etmeniz gerekiyor. Yok ettikten sonra da böyle toplayabiliyorsunuz. Hemen gelelim karakter arşivine. Ve böylelikle bir bölümü daha bitirelim. Beidou'nun da genel rehberi bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Aynı zamanda hatırlatayım yeniden, eğer ki başka sorunuz varsa da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz.